Bodrum'da sahile kum dökülüp denize beton bloklar yerleştirilmesiyle gündeme gelen Demir Koyu'nda rekreatif amaçlı ahşap iskele inşa etmek üzere kiralama yapılacağı öğrenildi. Bodrum'da son kalan bakir koylardan biri olan Torba ile Gölköy arasındaki Demir Koyu'nda site inşa eden bir firma tarafından sahile kum dökülüp denize beton bloklar yerleştirilmişti. İhbarın ardından zabıta ekiplerince bahse konu firmaya kabahatler kanunu uyarınca cezai işlem uygulanmış ve dökülen kum iş makineleriyle kaldırılmaya başlanmıştı. O koyda rekreatif amaçlı ahşap iskele inşa etmek üzere kiralama yapılacağı öğrenildi. 2 Mayıs günü Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürlüğü'nce tabiat varlıkları ve doğal sit alanlarıyla özel çevre koruma bölgelerinde bulunan devletin hüküm ve tasarrufu altındaki İzmir Çeşme'deki iki ayrı parsel, Muğla Datça'daki bir parselle Bodrum'un Demirkoyu'nda bahse konu parsel açık teklif usulüyle 3 yıllığına ihale edilecek. Demirkoyu'nda 99 metrekarelik alana yapılması planlanan iskele için 60 bin lira muhammen bedel belirlendi. Geçici teminat tutarıyla 18 bin lira. İhale 2 Mayıs saat 14'te Mustafa Kemal Mahallesi 2082. Cadde numara 52 Çankaya Ankara adresinde bulunan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürlüğü 13. kat toplantı salonunda yapılacak.